Bir otelde e, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimizi, Merkez Disiplin Kurulu üyelerimizi e, ve tüm il ve il, ilçe başkanı, ilçe başkanlarımız e, mecbur değildi ama tüm il başkanlarımızın katılımı ama katılabilen de ilçe başkanlarımızla birlikte önümüzdeki süreç için onlardan bir yetki istedim. Sağ olsunlar, onlar da oy birliğiyle kahir ekseriyet hiçbir tartışma mahal vermeden bize bu yetkiyi verdiler. Hı hı. Bu süreci yürüdür, sürdürüyoruz. Yani biz Türk devletinin e, bekası, bekasına, milletin huzuruna ve refahına helal getirecek hiçbir çalışmanın içerisinde olmayız. Yerli ve milli muhalefetin, yani e, devletin ve e, iktidarın doğrularını artıracak, yanlışlarını azaltabilecek tüm katkıyı verebilmek için siyasi e, hayatımızı sürdürüyoruz. Bundan sonraki süreçte de bu gelişmelere bizim Millet İttifakı'yla, yani e, bana bazen diyorlar ya o kapı bu kapı, biz kapı arayışında değiliz.
Peki.
Biz e, ikbal arayışında da değiliz. Devlet olmazsa hiçbirimizin bir anlamı ve önemi de olmaz. Anavatan Partisi e, bu çerçevede siyaset hayatını sürdürdüğü için, geçen bir televizyon programında da bana söylediler. Eski C H P milletvekili dedi ki Millet İttifakı'ndan size teklif gelir, merak etmeyin. Bizim öyle bir derdimiz yok. Ee, bize dolaylı şekilde bu teklifler de yapıldı. Biz e, kapıyı kapattık. Yani e, şimdi e,